Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sandığı e, arttırabildiğimiz kadar arttıracağız kupasını. Başlıyoruz savaş topunda. Ben savaşırken siz de, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız güzel olur. En iyisi abone olmak bence. Lan oyun dondu. Ne oldu lan? Yok dedemin bak. O kadar da değil. Lan o kadar atıyoruz ya emojiyi. Niye atmıyorsun aga ya? Delirdin mi? Bizim adam delirmiş arkadaşlar. Buradan belli oluyor bence. Şunu atak. Evet. Bunu yapalım. Yapabildiğim şey, bu videonun sınırı altı yüz kupa arkadaşlar. Ne oluyor? Hiçbir şey olmamış. Bizim bizim kulüp de kasmıyor ha. Bakın sıralamayı göstereyim size. Ben dördüncüyüm. Adamlara bak ya. Adamların kaçı kasmıyor. Kasanlar da zaten bir tane falan kasmış bazıları. İki. Sadece biz kasmışız. İki. Evet. Bir kasmış. iki, üç, dört, beş. Adam akıllı kasanlar ilk beş. Evet arkadaşlar, maçımıza devam ediyoruz. Bir dakika, size videoda hiç gösterdim mi? Kendi profilimi hatırlıyorum. Ben de göstermedim. En sevdiğim savaşçıyı şey yani düşün en sevdiğimi düşündüğünüz savaşçıyı yoruma yazın. Videoyu kes, sakın ilerletmeyin, videonun sonunda söyleyeceğim.
Neyse boş verin. Hadi da at oğlum. Adama pas veriyor. Az önce iyi ki attım la. Sevinci yapamadım. Yani emoji. Buna da emojim deniyor zaten bilmiyorum da. Naneyi yedik. Uzaklaştır. Lan uzaklaştırsan. Tamam. Uzaklaştırdım. Lan ben senin vereceğim pasın. Al sen şunu. Tamam. Kaç kaç. İyi ilerliyoruz bence. Oğlum adama kıllı pas verin. Keşke atsaydık. Var şunu atayım, görmediler de neyse. Like'ımızı da atak arkadaşlar. Geçerken iyi oynadı adam. Niyeyse videoda kötü oynuyorum arkadaşlar. Ee, niye olduğunu bilmiyorum. Bir şey şey videosu, kutu açma videosunu şey ilk yaptığımda bu kadar izleneceğini hiç düşünmüyordum. Birkaç kişi izler zannediyordum ama bayağı kişi izledi düşündüğümden. Hayır. Girseydi iyi olur. Biz de adamla birbirimizi öldürdük la. Kim izliyor acaba? Ya bizdendir ya da değildir. Bizden olması yenilirsek kötü ama bizden olmaması yenilirsek iyi. Ama kazanacağız. Ondan hiç sorun yok. Yani bizden olması iyi. Lan çok güzel yere pas verdin. Çok güzel. Gitsen. Attım. Al şunu al. Oradan. Ya oğlum. Allah Allah. Ona topun üstüne atlayacağına gidiyor buraya atlıyor.
Şey YouTube'a yeni başladım ya arkadaşlar. Ondan konuşarak oynamayı pek ısınamadım. <coughs> Onu biz nasıl yedik? Cidden onu biz nasıl yedik? Adam şov yapmaya çalıştı. Mükemmel bir şey. Belki aksesuarımı atacağım kral. Nereden biliyorsun? Kim verdiğini de bilmiyorum ki. Ama bence kit. Feng'i almaya çalışacağız. Gel lan buraya. Alamadık. O zaman Rico. Rico. Rico'yu da alamayacağız gibi. Ya oğlum al şu topu oyna ya. Çok güzel bir yere pas verdin kardeşim. Sağ ol sağ ol. Atarsak helal olsun ama atamayacağız. <clears throat> Ben şunu öldüreyim. Ee, şey bu video şey bu yeni yapacağımız şeyde şey kaybedersek şey şekerci sandığı seçiyorum. Bir daha kaybedersek uyguç, sonra bir daha kaybedersek normal sandığı seçeceğim ve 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 şey olacak, adı neydi? Sandığı da kalacağım. Normal sandığı da kalacağım bu video bitene kadar. Ya da öyle bir şey yapmayacağım ya da boşver. Ama şekerciyi deneyeceğim. Bu maç bitsin. Hiç denemedim. Ve on üzerinden puanlayacağım. Bu arada şansa çıkmadı san sandığı se e, şey e, sevdiğim için kendim aldım. O kadar biriktirdim. Aynen aynen yeriz onu, aynen aynen. Onu da ye, yersek adam değiliz zaten. Şşt, sen şu... Ya ayıp oldu ya, ayıp oluyor ama artık ha. Adama bir şey söyleyeceğim. Ya söyleyemem de göstereceğim. Şuradan git diyor. Git, git diyeceğim, adamlar da dalıp duruyorlar.
Çok güzel oldu. Gol oldu şu anda. Evet. Kesinlikle gol. Gol. Evet, mükemmel gol attın. Sen de kesinlikle hiç kızmadın Stu. Oğlum sen ne yapıyorsun? Beni mi bekliyorsun sen? Hayır. Hayır ya. Şöyle atıyorum. Gelin. Hadi oğlum, atak artık şunu ver. Lan ben senin ya. Az önceki şey bizim adam değil mi? Koru. Heh. Sen sanki öldürecek iki kişi, kişiyiz. Sen de al. Hayır, keşke direkt atmasaydım. Atardım belki. Oğlum sen neyi bekliyorsun cidden? Kafalar iki diyorsun ya kral, senin adın kafalar iki de. Kafalar şey başka yerlerde iki bence. Senin adın artık. Bana da bana atmaydı. Boşver. Onu da atarsın artık ha. Zaten atar. <clears throat> Ben de sanki hiç atamıyor, çok kötü oynuyor gibi gösteriyorum adam. Tamam. Kesinlikle sekiz yazmıyoruz, oraya sıfır yazıyoruz. Sonra bir şey ise benimkimde. Oğlum karşıdaki benden daha kötü oynamış oradaki. Adam dokuz kere ölmüş. Deneyeceğim ya şekerci sandığı. Herhalde yetmiş dokuzluktu bu. <coughs> Sandığıyla en, en sevdiğim kostüm Kabus Sandy zaten direkt. Yani ne bileyim sevmeyenleri Kabus Sandy'yi de ne bileyim. Güzelmiş aslında bu da. Vuruş iyi. Vuruşa onun üzerinden dokuz veriyorum. Güzel. Gö- Görünüşü de fena değil, sekiz.
Yani o ultisi güzelmiş, fena değil. sekiz buçuk. İşte puanları verdim. Genel olarak hesaplamam lazım ama şimdi hesaplayamam. Hepsi genel olarak ama ona ona bakarsak fena değil, dokuz. Şimdi Eymen'de. Top Eymen Reis'te. Eymen Reis. Sendeyiz. Kaç dakika oldu? Oo, on iki dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu kadar ilerleyebildik. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.